Hamınıza salam dostlar. Bugün sizinlə çıldıran çocuklara baxacağıq. Yanında qardaş və Çingiz var. Hamısı salam dostlar.
Hamı salam uşaqlar. Bir də Yusuf karakter çıxanda çıldıran uşaqlar.
Hə, doğru.
Hı hı.
Bakalım.
Şimdi buradan elmasımızı alalım. Buradan bir tane büyük kutu. Ah, karakter çıkıyor mu? Çıkıyor.
Çıxır.
Çıkıyor arkadaşlar.
Dostlar.
Bir dakika.
Sol qoy.
Amber çıxdı.
Amber çıktı. Amber çıktı. Amber çıktı. Arkadaşlar Amber çıkardım. Arkadaşlar Amber çıkardım. Amber çıkardım arkadaşlar.
Oha be.
Amber çıkardım.
Oha diyorum.
Amber çıkardım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
altmış dört kupa. iki bin dokuz yüz on. Oho. Aga altı kademe birden mega kutu da açıyoruz yalnız. Arkadaşlar. Evet, hadi bakalım hemen büyük kutumuzdan başlayalım. altmış iki. Bundan çıkmadı bir şey. Hop kırk bir.
kırk bir.
Çıkmadı bir şey.
Səndə də.
Şunu açalım. Yeni karakter bekliyorum aga.
Mütləq e, şeydən çıxacaq.
Aha otuz bir altın bir şey çıkıyor.
Megadan da çıxacaq bəlkə də.
Səs ol bax sən.
Amber çıkarsa deliririm. Spike çıktı. Aga yani sana Spike çıktı.
Spike.
Oha! Abi yan hesabı Spike çıktı.
Dostlar, Spike çıxdı.
Arkadaşlar. Yan hesaba Spike çıktı. İnanamıyorum şu an. Ana hesabımda var zaten. Lan. Ekran görüntüsü alacağım. Geri zekalı şey. He, yanlış taraftan duymuşum. <laughs> Çaktırmayın. Abi oha. Oha. Neyse o kadar sevinmedim lan. Yan hesap sonuçta. Ulan buradan da alt yazarsa var ya deliririm, delirir, delirir. Oha! sekiz yazdı! sekiz yazdı! Oh my god! Abi! Abi sekiz yazdı! Abi! Oha! Abi hayatımda ilk defa sekiz yazdı. Karakter var, karakter var. Abi üç yüz aksesuar çıktı ama abi hayatımda ilk defa sekiz yazdı. sekiz yazdı. Oha! Oha! Dünyanın en şanslı me o kutu açılımı.
Evet arkadaşlar, Landimizi yazıyoruz. Landi. Yeniden yazdım, bir şey olmaz. Megamızı açıyoruz. Mega'dan kaç yazacak acaba? Baktım ve beş yazdı. Neyse. Bir şey olmaz. İki tane de büyük kutumuz, bir tane de küçük kutumuz var. Büyük kutuyu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Oo, bir şey çıkmadı. Neyse. Bir şey çıkmadı. Canın sağ olsun Supercell.
Küçük kutu. Zaten bir şey çıkmaz ve dediğimde mister P. mister P. Montaj Stars al beni. Ama büyük kutumuz daha var. Ondan bir şey çıkacak mı? Yok, yetmiş beş yazdı. Bir şey çıkmıyor. Montaj Stars al beni. Al beni Montaj Stars al beni. mister P çıktı bu videoda. mister P Montaj Stars al beni. Almazsan adam değilsin. Montaj Stars al beni. Al beni, al al al. Al beni.
Buradan. Ee, şöyle. Ee, Amber'da, Amber'ın böyle deney yeri, deney yerinin üstüne basıyoruz. Bastık, bastık, bastık. Sonra geldik mega kutumuza.
Evet, mega kutu açıyoruz.
Gözlerimizi kapatıyoruz. Ben şöyle oyunun sesini kısayım.
Evet arkadaşlar, açıyoruz.
Tamam, gözünü kapat, ben de kapatıyorum. Bastık. Bastım. Siz şu anda ne yazdığını görüyorsunuz. Biz görmüyoruz. Çıkmadı mı?
Evet.
Ama ben de arkadaşlar bu taktiği yaptığımda Leon çıktı. Ee, az önce gördüğünüz gibi e, olmadı taktik ama
Ben bunu alacağım ya.
alıyor, alacak mısın?
Evet.
Tamam, bu sefer Landi yazalım. Landi. Dur bir.
Tamam.
Kapat, tekrar yaz. Kapat.
Çıkmazsa çok kötü olur o.
Çık. Çık tekrar yaz. Tamam. Oranın, orana, oranına bak. Oranına.
Tamam. Evet, oran şöyle.
yedi yüz. Yaz. Gözünü kapat. Hiç açma. Gözünü kapat. Aç.
Açtım.
Sesini kapat. Hayır. Sesini kapat. Heh. Kapattın mı? Tamam. Bakma sakın. Bakma. Kaç yazdı? altı yazdı arkadaşlar. altı yazdı.
Arkadaşlar altı yazdı.
Landi işe yarıyormuş arkadaşlar. Dedim.
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor? Gözünü kapat. Gözünü kapat. Search! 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 Search bize! Montaj Search! Arkadaşlar videoda önce Arkadaşlar videodan önce videodan önce Ta ile konuşmuştuk.
Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Sör çıktı, sör çıktı.
Ee, Ta diyordu ki inşallah mega kutudan Surge çıkar diyordu.
Yes.
Arkadaşlar Surge çıktı.
Zaten Surge destansı çıkma ihtimali yüksekti. Bakın sıfır sıfır oldu.
Ee, dört yüz yetmiş oldu. Yine e, oran yine aynı oldu.
Sör çıktı arkadaşlar.
Yaşasın.
Şu an çok mutluyum.
Arkadaşlar Landi yazın ve e, Surge çıksın arkadaşlar. Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk para yatırmamı gösteriyorum. Açtık burada gördüğünüz gibi. Çıkarsa karakter. Güzel. Montajda. Dur. Max gelecek. Arkadaşlar Max gelecek. Önce onu göster. Max gelmedi. Bir dakika, hata mı var? altı yaz. altı yaz. Max. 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 Max geldi arkadaşlar. Max. Max geldi.
Arkadaşlar Amber çıktı. Amber. Görüyorsunuz bakın Amber. Şuradaki yirmi dakika kalksan Amber çıktı Amber. Daha bin dokuz yüz kupada. Sabah Amber çıktı. Şimdi akşam kastık. Bakın Amber çıktı Amber. Daha Dynamite'ın bile yok.
Bakın daha bir sürü enderim yok, Daryl'ım yok, Carl'ım yok. Ama Amber çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Amber çıktı. Arkadaşlar görüşürüz. Montaj sal beni, Amber çıktı.
Hoş geldiniz. Yine mağdırına fatırını çıkarttığımın bir videosunda yine bir şey çıkacak eminim abi. Yeni açtım.
Tamam, baxmayın.
Sabah on ikide falan açtım hesabı.
Dostum, siz sevinirsiniz deyəndə amma
Ve bekledim hep. Yazmıştık değil mi lan? Evet. Şimdi aga. Uğraşamam hiç. Oh be. Oğlum çıksın lan bir şey. otuz saniye oldu abi. Kaç? Yes. İzleyin boktan bir karakter. <gasps> Oh, sen de çıktı. Montaj sen sal beni sen de. Sen de. Hey, hey, ah, hey, sen de. Sen de. Oğlum daha beş yüz yetmiş sekiz kupada sen de. Ben yanlış mı görüyorum? Oğlum bu şaka mı? <laughs> Abi gözlerim doldu yemin ederim sen de. beş yüz yetmiş sekiz kupada sen de. Montaj sen sal beni. Ay. İşte bu be. Ha çıkartamayanlar herkes. Şaka şaka. İnşallah videoyu beğenin de çıkar. Sen de be. Montaj Stars al beni be. Sabah on ikiden beri oynamama değdi be. İşte bu be.
Ha, montaj yok. Mega kutudan sosu yok ya, dokuz yazdı abi, dokuz yazdı. Bir şans. Bir parayı da yaptım. Nani. Hadi bir tane daha efsanevi. Genie. Uf arkadaşlar, yemin ediyorum ki dört dokuz yazdı arkadaşlar. Ay içim gidiyor şu anda. Alın bakın arkadaşlar, kanıtlı. Kanıtlı. Rico yeni. Daryl yeni. Nani de yeni. Genie de yeni. Bir efsane bekliyordum ama Genie de yok. Arkadaşlar ben bunu videonun bir yere koyayım. Koyarım. Sosyopya dokuz yazmak keyif.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bakın kaç taşım oldu. iki yüz taşım falan var. Annem çekti. Ayda bir kere alabiliyorum be. Mega kutu açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mega kutu açacağım.
Bir, iki, hop. Taş alayım mı arkadaşlar? Satın alacağım yani. Bir, iki, yedi. Kesin aksesuar arkadaşlar. Yedi yazdı. Vallahi yedi yazdı. Vallahi yedi yazdı arkadaşlar. Vallahi yedi yazdı. Yazdı. Yedi yazdı arkadaşlar. Vallahi billahi.
Bugünlük de bu kadar, sağ olun, var olun.
Arkadaşlar.